Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile daha sizlerle beraberiz. Uzun süredir böyle bu tarz bir şeyin gelmesini bekliyordum. Denk geldi. Aklımda da vardı. Fırsat bulup çekemiyordum. Bugün böyle bir işlem yapmışken bunu da video alayım size göstermek istedim. Çünkü bu scooter grubu motosikletlerin elektrik tesisatı vitesli grubu gibi değil. Bu şase motordan ayrı esnediği zaman elektrik tesisatı da orada esnemeyle alakalı. Yağmur suyu alıyor, kablolarda kırılma oluyor. Ya da genelde yağmurlu havalarda motosikletim çalışmıyor diye bizi çok arayan olur. Biz bazen Hasan Usta ile beraber yağmur yağmasın diye dua ettiğimiz oluyor. O kadar yoğun oluyor. Çünkü yağmur yağdığı zaman yani bizim baktığımız 150-200 tane motosikletin en az 20 tanesi yağmurlu havalarda stop ediyor, çalışmıyor, boğuluyor. Bunun en önemli sebeplerinden biri bu motosikletin tasarımıyla alakalı. Şöyle gösterebilirsek Hasan Ustacığım. Şimdi bakın arkadaşlar, fabrika normal şartlarda buraya çok kısa bir şey atıyor, çamurluk atıyor. Çamurluğun devamına gelen paça. Çok kısa normal orijinal paçası. Bu teker burada dönerken burayı komple su ve çamur ediyor. Yani kendi motorunuzdan da bakabilirsiniz. Burası balçık içerisinde çamur oluyor. Hemen şurada buji başlığımız var. Aşırı derecede ıslandığı zaman motorun alt muhafazası yoksa ve burada bu şekilde bir paçanız yoksa burası direkt su alıyor ve motorunuz boğulma, yığılma yaşıyorsunuz. Size önerim, bakın biz böyle bir brandayı şu kadarcık kesip iki vidayla buraya attık. Şuradan tekerin hiçbir bağlantısı kalmadı. Bu eski motor için değil, sıfır motosiklet de alsanız, hele ki özellikle Honda Spacy Alpha modellerinde şu brandayı buraya koyduğunuz zaman hem elektrik tesisatınız çok uzun ömürlü olacak hem de yağmurlu havalarda hiç sorun yaşamayacaksınız. Önemli bir bilgiydi. Sizlere aktarmak istedim. Umarım faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.